Geldik bir yere daha aynı yere.
Tıs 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 tıs.
Bu ne kanka, Japon porno kaseti gibi amına koyayım.
Kanka onların full sansürlü oluyor. Burada sansür yok.
Sansüre gerek kalmıyor kanka. Baksana ortama.
Evet, stage bir. dört can.
Üçüncüye stage bir.
Oo. Oo.
Oo.
Oo.
Oo, çok iyi. Aa, bir tane daha geldi.
Hmm.
Lan bir tane daha geldi.
Sıra kimde oluyor?
Bilmiyorum.
Kaça kaç?
bire o.
O lan.
Oha kanka ne?
İşte bu.
Hadi.
Kerem'den başlıyor.
O havalı çocuk.
Adam olacaksınız lan.
Ee.
Adam olacaksınız.
Bir dahaki elemana koyacağım senin kanka. Şimdi sıra Arda'da galiba.
Adam olacaksınız.
Kaça kaç? üçe iki.
üçe iki.
Şey yapıyor şu anda kanka.
Her şeyi harcadı kanka.
Bütün her şeyini kullanıyor şu anda.
Kanka garip bir renk çıktı ama. Tamam buymuş.
Mavi kanka.
<coughs>
Kırmızı doldur kanka. Diğerleri boş.
Hmm. <clears throat> Boş.
<laughs>
Mal.
Pardon, biraz fazla güldüm.
Tam dolu çıktı.
Evet, kesinlikle dolu çıktı.
Garanti bana vuracak.
Bana vuracak.
Stratejik taktik kardeşim. Sigarası olmadığı, sigarası olmadığı için Kerem'e sıktım.
Tabii oğlum. Ama şimdi aktivite şeyi var. Büyüteci var şimdi götümü sikecek.
Bıçağı da var.
Sen benim sigaram yok mu demiştin?
Oç.
Hmm.
Oç.
Sık.
Sık.
Ya kendisine sıkanı değil sıkmayanı şey yaptı.
Kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı.
Siz bir olup bana sıktınız. Ben seni diyorum şimdi. Hiç alacaksın kanka. Hiç can dolduran falan bir şey yok.
Kanka item yok kanka.
<laughs> Seçiyor şu anda kanka.
Ne aldı?
Heh.
Niye telefon aldın amına koyayım?
Telefonu aldı.
Zaten bir mermi kalmıştı gerizekalı.
Harbi kankam.
O da boş.
Hay anasını satayım ya.
Hı.
üç dolu iki boş.
Oo, riskli.
Fıstık gibi mübarek.
Hadi Bruno Fernandes, sana güveniyorum.
<clears throat> Yine harika.
Ucunu kesecek.
Hmm.
İkimizden benden çalacak kanka. Aa, aa şaşırdım. Aa, nasıl oluyor? Evet, bana geliyor mermi. Hazır mısın?
Beni vurup gidecek oğlum direkt.
Aa.
Boç.
Oo, şunu içeyim mi? Şimdi üç mermi ateşlendi galiba.
Serdar'ın itemlerini çalamıyoruz mu?
Ara bu arada o aktivatörü orada kullanmayacaktın kanka.
Çalarsın.
Bak bende bıçak falan vardı. Kerem'e iki kere dürterdim bıçakla, bir şeyler yapardım. Ama şimdi aynısını Kerem sana iki kere bıçakla dürtebilecek.
Seni öldürmek varken niye bıçağı... Ne yapıyorsun Kerem? Her şeyi kullandın ama.
Ka iki kere sırayı kendine getirecek şimdi.
Ne sandın?
Koordinat yürüyor.
Şimdi
Kerem aktivatörle benim şeyimi çal, bir daha sık ona. Aktivatörle benim şeyi dıkşını çal. Ne o? Çakı, bıçak, testere.
Testere amına koyayım.
içindeki yüzde yüz mü ki?
Takip edeydin gerizekalı.
Bilmiyorum kanka. Takip edeydin harbiden.
Bir tane boş çıktı.
Ge- doludur o zaman. O al bıçağı sok şeye ya. Ya en kötü şeyi riske atarsın. Hiçbir şey olmaz yani. Tutarsa eğer
İnventör çaldım al.
geri zekalı. Doluyu boş yaptı şimdi. Salak. Demiştim ben sana. Harbi salak ha. <laughs> Şimdi altına sıçacak.
Ne?
Ne dedi?
Maalesef dedi kanka.
<laughs>
Maalesef.
Öyle üzücü şeyler deyince Kerem'e giriyor işte.
Hı. Oh yeah.
Oyuna kanka dörde dört.
Dört dört. Bu ne lan?
Mal sigaramı çalaydın ya.
Dolu mermiyi mi çıkardı o?
Evet. Eh Kerem öh
Ben
Sırayı kendine geçiyor.
he o kadar her şeyi kullanıyorsun ki ama.
yapayım. Sonuna kadar.
Bu arada Arda'da iki tane bıçak var. Bir de aktivatör olsam üç tane bıçak, Kerem senin götünü sikecek bu arada.
Kerem bir tane boş kaçırsan harbiden bu arada.
Ama kanka şimdi sık ateş etse sen öldün şimdi.
Öldüm zaten dolu.
Dolu bu. Ezgin. Ver parayı, ver ver. Ver. Çök. Çök Esma çök.
Stage iki.
İkinci aşama. Şimdi ikisi de bana oynayacak.
Ne oluyor lan?
Adım gibi eminim. Şey itemler gitti.
Evet Kerem, bunu biliyorsun kanka.
İkisi de bana oynayacak.
<laughs> Amına koyacağız şimdi kanka.
Oha, iki tane çalma şeyi geldi.
O ses neydi?
<laughs> dörde iki.
Dörde iki.
Siktiğimiz sırası niye hep Serdar'da başlıyor amına koyayım?
Az önce bende başladı. Onunla kaldı yani.
Hayır bende kaldı.
Şöyle bir risk alacağım.
Kerem'in çalma şeysini çal.
Çünkü kim kimse de büyüteç yok çünkü kanka. Şöyle bir risk alacağım.
Yüzde yüz içinde şey var zaten. Bana geliyor mermi, iyi izleyin.
Tık.
Ah be.
Aa!
Kimse de büyüteç olmadığı için o riski alamadım. Al- aldım ya, işe yaramadı. Boka yaramadı. Kerem arkada ne yapıyorsun kanka?
Gaza geldim acayip. <laughs> Yüzde yüz mermi var zaten.
Böyle şu an biri boş değil mi?
Evet bir boş full dolu. Oç.
O ne? Arada koy amına.
Ben dedim ki sıra sende.
Bende mi? Ben ölüyüm diye biliyorum hala Kerem.
Oyun takibi de yok.
<laughs> Oğlum burada bari oyun takip et lan.
Şimdi.
üç kişi var.
Hmm.
Benim telefon ya da şey gidecek.
Oğlum çalıcıyı çalsan ne yapabilirsin ki amına koyayım? Çalacak bir şey yok.
Çalıcıyı çalamıyorsun. Dur kanka. Oo. Tamam o zaman.
Kanka zaten bir tane boş kaldım.
Hayır, boşun nerede olduğunu öğrendim ben. Arda sık.
Dame.
Evet arkadaşlar, üstüme oynanıyor, üstüme oynanıyor.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Üstüme oynanıyor.
Telefon direkt kanka fişeğin bana nerede olduğunu söyledi kanka direkt böyle koordinat attı kanka.
Kanka bana maalesef falan dedi amına koyayım.
Kanka bana şey dedi, üçüncü fişek kuru sıkı dedi kanka bana.
Ay, gerizekalı bunu söyleyerek şimdi Kerem'in silahını dolu yaptın.
Direkt zaten onu biliyorsun zaten. Biliyor ki zaten kanka.
Ben bilmiyordum ama.
Her türlü zaten bir fişek son fişek şey. O bu ne? Oo güzel. <clears throat> Güzel. Kaça kaç?
üçe üç.
Bu ne am? Adamlar yüzde elli şansı kullan Serdar'da.
Sıranın bende olması lazım. Kanka nasıl amına koyayım, sıra bende kaldı.
Kanka Serdar'dan sana geliyor. Senden bana, benden Serdar'a. Anladın?
Çalıştım. Keşke çalıcım olsa ya.
Keşke çalıcım olsa.
Bunu riske, riske atsam mı?
Tüh.
Rix, Doritos.
Kanka bira içip şey yapabilirsin ki.
Kanka kanka ama işte onu çıkardın arkasındaki boş olsa ne olacak? İki item göte girecek kanka. Ah be.
Aa şimdi gitmedi mi zannediyorsun sanırım.
Çok ilginç.
Kapıdan bir yara bere diye bağırıyor bir saniye beyler.
Garantiledi.
Ne diye bağırıyor?
<laughs> Yara beni. Oğlum bir tane boş kaldı lan.
üçe üçtü değil mi bu?
Herhalde.
Her şey olabilir agalar. Az önce doluyu almış olabilirsin kanka.
Tık.
Nasıl ya? Oğlum az önce doluydu.
Boştu kanka. Sen kör gözünü.
O zaman boş.
Boş muymuş kanka?
Ağzına girdi kanka.
Kanka bilmiyorum. Sıra... Ya bu ne kanka, bu ne?
O zaman boş.
Koyayım sekiz tane inventör attı bana ya.
Kanka bütün mermileri değiştir şimdi orada.
ikiye iki. Of of çok iyi oldu koyayım.
Adama sigara migara veriyor, bana sekiz tane inventör attı amına koyayım.
Senin şansının bağlarını kanka. Şimdi kanka eğer bir... Aha sen benden bir şey alacak.
Testlerimi çalacak, vuracak kafama, bir canım kalacak ama.
Kanka benden alsaydın ya.
Dolaşıyorum.
Kanka sende şey var mı? Can dolduracak bir şey de yok.
Yok kanka, sekiz tane inventör verdiği için.
Ya bir bok yok arada şu anda.
Kanka kendi kafana sık. Erkeklik gururunla. <laughs>
Tam biri dolu şu anda. Ama ben önce şunu bir içeyim.
İstersen direktman engelle kanka önünü.
Hmm, hmm.
Yapamıyorum ki.
Yok sen demiyorum zaten. Ya bak işte beni orada engellemeyecektim.
Ah be.
Ben bunun bir canını bırakacaktım orada.
Yazık oldu. Yazık oldu.
Kanka ben orada onun bir canını bırakacaktım işte. Sana kolay gelecekti ama.
Kanka yarramın başına amına koyayım, her şeyden dört tane sigara çıkıyor. Nasıl canı fulluyor ki?
Yok abi bir tane <laughs> sigara var onu da kullandım tek atma sen bana diye.
Bana baksana dört tane inventör verdi anasını satayım. İşe yarar bir tane bile bir şey vermedi.
Son round değil mi?
Hı hı.
Allah Allah.
Ay, altı tane bira verdi ya.
Serdar Arda'nın üstüne.
İlk defa. Bu ne kanka?
Hiç kazanamasın.
Oha bu ne?
dört boş üç dolu.
Erkeklik gururu olan varsa direkt kafasını sıkar. İyi izleyin beni.
Oy.
Şimdi bir daha olamaz kanka öyle bir şey. Şu lazım benden, helal et.
üçe üç. üçe üç.
Var mısınız lan, erkek misiniz siz? Bunu kimse yapmaz.
Kerem tüm boşları tüketti amına koyayım.
iki boş.
Yine boş çıkarsa ne gülerim ha.
Ben de gülerim kanka. Bir dahakine ben kafama sıkarım. Arda'yı kazandıracağım ben.
Oç.
Tabii sondan.
Kanada hükümeti diyor ki senin ananı
Get that, get that, get that, get that, success, make him get back. All that chit chat, chit chat.
Sondan.
<laughs> Sondan.
Şu an iki boş iki dolu değil mi?
Aynen.
Hı, dolu gitti.
Ha, dolu gitti.
Ah be dolu çıktı. iki boş bir, iki boş iki dolu.
Sık kafana.
İnvartörle
Amınıza koyayım ama.
işte bu.
Elinize vereyim o zaman.
<laughs>
Direkt bir canı kaldı adamın.
Versen şunu amına koyayım evladı.
Bana sıkacak, iyi izle.
Kanka zaten çocuğa iki can vurdun kanka sen. <laughs> Tabii sana sıkacak amına koyayım.
Siktir lan.
Amına koyacağım ya.
Gerizekalı. Bana niye sıkıyor piç? Çocuğun zaten bir canı kalmış ama.
Ya durumu eşitleyelim. Oynasın bir el daha. Oynayamayacaksın. Oğlum bu ne ya? Üç tane bir...
O dörde üç.
üçe dört.
Şimdi Serdar'da.
Kanka ben böyle şansı sikeyim ama ya.
İşte bu. O otuz tane sigara vermiş kanka oyun adama.
İyi bir tane şeyim varmış kanka.
Siktir git, bir tane verdi.
Ha.
Hı, kafana sık kanka.
Ah be.
Ben eğleniyorum beyler ya.
Ya kanka adam kendi kafası.
Oğlum, tele oğlum telefon söylüyor ne bileyim mesela.
Telefon kullandı.
Üçüncü mermi dolu diyor mesela kanka. Şu anki dolu mesela.
Ya kanka bu ne?
Ne mal.
Kanka ben böyle oynamışım sikeyim ama.
Piç. Niye Arda'ya gitti sıra? Bana niye sıra gelmedi?
Sırayı değiştirdi.
Ha.
Ama inventör mermiyi değiştirmiyor muydu kanka?
Kanka bir tane inventör var, bir de engelleyici var.
İnventör kullanmadım ki.
Kerem engelleyici kullan, seni engelledi.
Hayır, sırayı değiştirdim ben. Nasıl bir kafa bu?
Ah be. Ulan Arda ölüyordu, ben öldüm.
Zortlayışı çok iyiydi ya. Kanka şu anda ikinizin de canını direkt alabilirim.
Bu ne?
Evet zaten Kerem şu anda ikimizden birini o maşallah.
O siktir, çok riskli.
İkimiz de öldük Arda direkt.
Ha.
Oğlum adamdaki biralara bak, istese tüm şarjörü boşaltabiliyor şu anda.
O ne işe yarıyor?
Kanka o sırayı değiştiriyor galiba ya da kendisini değiştiriyor.
Şimdi şu oynamasın.
Ha X. Şey yapıyor kanka, sırayı iki defa kendine alıyor, bir seni vuracak bir de beni vuracak, bitecek amına koyayım.
Şöyle bir ananı.
O zaman beni öldürecek. Ha yo.
Aha çok güzel. Ben şunu yapayım.
Kanka ne işleyecek ki?
Kanka adamda bıçak var harbi amına koyayım.
Bana sıkıyor. İyi izle, iyi izle, iyi izle.
Yo bana sıkıyor amına koyayım, iki canım var, garanti dolu mermi.
Riske değmez oğlum. Adam zaten ölecek her türlü. Ölmese beni öldürecek. İkimiz de, ikimiz de tekliyiz zaten.
Bismillah.
Aha doluymuş galiba.
Kerem hepsi doluydu kanka, niye bira içtin ki amına koyayım?
Ananı. Hepsi dolu mu?
Harbi lan hepsi dolu şu anda.
Aa bir tane.
Kerem at vur artık lan, dolu son mermi.
Kazandı yine piç. Şanslı pe- pezevenk.
Ulan orada dört mermi üst üste bana gelmeseydi var ya siker belanızı da.
Aa!
İkinciye Kerem kazandı. Arda bir kazanamadı ha.
Ben Arda'yı kazandıracaktım. Arda sonuncu olsun diye Arda'ya oynadım ben.
Kanka bir şey değil mi? Oyun bana çalışıyor amına koyayım. Dört tane boş mermi ardı ardaya doldurmuş.